Her gece kendimizi bir bilinmezliğe teslim ediyoruz. Gözlerimiz kapanıyor, bedenimiz gevşiyor. Ama zihnimiz, o başka bir yerde, başka bir boyutta uyanıyor olabilir mi? Rüyalar binlerce yıldır insanlığın en gizemli deneyimi oldu. Uyku sırasında yaşanan ama bazen ölümden daha gerçek hissedilen o görüntüler, bazen bizi bir çocuğun hafızasına, bazen hiç bilmediğimiz coğrafyalara, bazen de geleceğe taşır. Kur'an, kadim metinler, psikanaliz ve kuantum bilimi. Hepsi rüyayı bir sır olarak görür. Ve biz bu belgeselde rüyanın sır kapısını aralıyoruz. Gerçeklik, bilinç ve ilahi mesajlar arasında unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Kur'an-ı Kerim, rüyayı sadece bir bilinçaltı yansıması olarak değil, kimi zaman doğrudan bir ilahi mesaj olarak sunar. En meşhur örneklerden biri Hz. Yusuf'tur. Daha çocukken gördüğü rüya, onun geleceğini şekillendirmiştir. Yusuf Suresi 4. ayette Hz. Yusuf babasına şu şekilde anlatır rüyasını. Babacığım, ben rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayı gördüm. Onların bana secde ettiklerini gördüm. Bu rüya yıllar sonra gerçekleşecektir. Ama sadece onun değil, Mısır firavununun rüyası da bir ülkenin kaderini belirlemiştir. 7 yıl bolluk ve ardından 7 yıl kıtlık. Hazreti İbrahim'in rüyasında oğlunu kurban etmesi bir sembol değil, bir emir niteliği taşır. Bu olay İslam inancında en büyük teslimiyet örneği sayılır. Rüyalar Kur'an'da vahiy dışı ama ilhama yakın bir boyuttadır. Allah kuluna mesajını bazen uykuda iletir. Bu kalple alınan bir fısıltıdır. Modern bilimin rüyaya bakışı ise daha çok psikolojik bir pencere açar. Sigmund Freud'un ünlü eseri Rüyaların Yorumu, rüyanın bastırılmış arzuların bir dışavurumu olduğunu savunur. Ona göre rüyalar bilinçaltının bir nevi gizli mektuplarıdır. Ancak bu mektuplar sansürlenmiştir. Yani açıkça değil, sembollerle çarpıtılmış imgelerle karşımıza çıkar. Carl Jung ise farklı bir yorum getirir. Rüya sadece bireyin değil, insanlığın kolektif bilinç dışından da beslenir. Arketipler, yani hepimizde ortak olan anne, kahraman, gölge gibi evrensel imgeler rüyalarla bilinç yüzeyine çıkar. Jung için rüya bir içsel rehberdir. Kimi zaman insanın kendi karanlığıyla yüzleşme, kimi zaman ise öze dönüş yolculuğudur. Lucid rüya, yani farkında olunan rüya. Uyuduğunuzun, rüya gördüğünüzün farkındasınız ve hatta o rüyayı yönlendirebiliyorsunuz. Bu deneyim bazıları için bir oyun, bazıları için ise ruhsal bir eğitimdir. Lucid rüyayı deneyimleyen kişiler hayallerinin ötesine geçebilir. Uçmak, başka yerlere gitmek, bilinçli olarak ölmeyi veya yeniden doğmayı deneyimleyebilir. Nörobilim açısından lucid rüya sırasında beynin ön korteksinin aktif olduğu ve bu yüzden kişinin rüya içinde bilinçli hale geldiği düşünülüyor.
Ancak tasavvufi literatürde bu hal uyanık kalbin uykusudur. Kimi sufiler bu anlarda ilham aldıklarını ve ruhsal yükseliş yaşadıklarını belirtir. Tasavvufta rüya sıradan bir zihin faaliyeti değil, ruhun hareketidir. Rüya, madde aleminden geçip berzah alemine yapılan kısa bir yolculuktur. Berzah, yani bu dünya ile ahiret arasında bir perde. Rüya bu perdeden sızan ışık gibidir. İmam Gazali, rüyaları peygamberlikten bir cüz olarak tanımlar. Mevlana ise şöyle der: dünya uykuda gibidir, insan ancak öldüğünde uyanır. Burada verilmek istenen mesaj şudur. Asıl gerçeklik, bizim uyanık olduğumuzu sandığımız bu hayat değil, ruhun hakikati gördüğü o içsel derinliktir. Rüya, insana bu gerçeği zaman zaman hatırlatır. Bazı insanlar rüya içinde başka bir rüya gördüklerini anlatır. Bu durum, zaman ve gerçeklik algımızı tamamen altüst eder. Bir rüyada uyanırsınız ama hala başka bir rüyadasınızdır. Peki bu uyanıklık hali şu an yaşadığımız durum için de geçerli olabilir mi? Felsefi olarak biz gerçekten uyanık mıyız? Yoksa başka bir bilinç düzeyinde, başka bir ruh haliyle sadece rüya gördüğümüzü sanan varlıklar mıyız? Bu sorular Doğu mistisizmi, tasavvuf ve modern bilinç kuramlarında sıkça ele alınır. Rüya gerçekten sadece bir görüntüden mi ibaret? Yoksa ruhun bilinçten bağımsız bir hareketi mi? Her gece uykuya daldığımızda aslında nereye gidiyoruz? Kimlerle karşılaşıyoruz? Hangi bilgiyi alıp hangi mesajı unutuyoruz? Belki de rüya, hayatın içinde gömülü duran ve sadece kalp gözüyle okunabilen bir kitap. Ve belki de bu kitap en derin hakikati sessizce fısıldıyor. Gerçeklik sadece görebildiklerin değildir.